Adım Cengiz Gözcü. Rize Fatma-Nuri Erkan Bilim Sanat Merkezi'nin müdürüyüm. Kurumumuzda özel yetenekli öğrencilere yetenek alanlarına göre destek eğitim hizmeti vermekteyiz. Öğrencilerimize sunduğumuz imkanları devamlı geliştirmenin gayreti içerisindeyiz. Bu amaçla kurumumuzun bünyesinde matematik merkezi oluşturduk. Bu merkezimizde 91 istasyonumuz ve 350 oyunumuz mevcuttur. Merkezimizde matematiğin soyut kavramlarını elle tutulur, gözle görülür bir hale getirmeye çalıştık. Buradaki oyunlar müfredata ve sınıf düzeyindeki kazanımlara uygun olarak tasarlanmıştır. Merkezimizde öğrencilere soyut matematik kazanımlarını 3 boyutlu modellerle uygulamalı olarak deneyimleme fırsatı sunulmaktadır. Bu şekilde matematiğin soyut kazanımlarının öğrenilmesini kolaylaştırmayı amaçladık.
Merhabalar, ismim Beyza Nur Erkan. Rize Fatma-Nuri Erkan Bilim ve Sanat Merkezi'nde matematik öğretmeniyim. Şimdi size kurumumuz bünyesinde açılan matematik oyun atölyesinden bahsedeceğim. Oyun atölyemizde ilköğretim düzeyinde Milli Eğitim Bakanlığı Matematik Öğretim Programı'nda yer alan kazanımlara paralel olan etkinlikler yer almaktadır. Oyun atölyemizde 350 oyunumuz yer almaktadır. Şekillerle boyayalım oyunumuz ikinci sınıf düzeyinde geometrik şekilleri kenar ve köşe sayılarına göre sınıflandırır ve yapıları oluşturur kazanımlarıyla ilişkilidir. İkinci sınıf düzeyindeki çocukların somut işlemler döneminde oldukları göz önüne alındığında çocukların somut nesnelerle deneyimleyerek kazanımları içselleştirmeleri bizim için önemlidir. İkinci sınıf öğrencilerimizin somut işlemler döneminde yer aldığı düşünüldüğünde geometrik şekilleri somut nesnelerle deneyimlemelerine imkan tanımaktadır. Bu bağlamda aktif öğrenme ile sürece dahil olan öğrencilerimiz kazanımların amaçlarına daha rahat ulaşmakta ve içselleştirmektedirler.